Bir dakika. <coughs> Evet. Sesim değişik. Neyse boş ver. Vallahi kusura bakmayın. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Minecraft oynayacağız işte. Bu arada bütün videolar arda arda çıkıyor. Ama şu ufak bir şey yaptım. Ama benim sesim niye böyle ya? Çok kötü çıkıyor. Bunlara kastım, azıcık bir şey kastım yani. O da çok değil bu arada harbiden. O da değil zaten. Ben aşağı yukarı kaç uğraştım? Yarım saat. Yarım saat uğraştım. Yarım saat 2 dakika hatta. Tam söyleyeyim. <coughs> Bir dakika. Sesimi düzeltmeye çalışıyorum da. Azıcık düzeldi galiba. Aynen azıcık. Allah kusura bakmayın, sesim gidik arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Ama neyse, çok da umurumda. Şimdi ben keltoşla burada. Tamam. Önceki bölümden bilenler bilir. Burada inekle tavuk var da bundan nasıl kaçıyor? Lan şuradan şöyle parkur mu yapmış? Şuraya zıplamış, buraya zıplamış. Bundan nereye gitti? Bana ne? Neyse lan, ne yapacağım ben bu video takımını düşünmedim. Aa, tamam. Buldum. Şunları ilk başta ben bir ısıtayım hepsine. Abi bir dakika lan, kömürleri almadım hala. Aa, şuraya şunları koyayım. Fazla oldu. Bakır ne topladın diye soracak olursanız paratoner falan yapacağım. Bir de kapılar falan var ya, onları yaparım diye. Ben azıcık bir kömür koyayım ya. Atayım. Şunu şuraya. Şunları alayım bu arada, bir dakika. Şunu kıracağım. O şuradan şöyle.
Şunu kır. Ve koy, şunu da koy. Tamam. Tamam, onlar dokunuluyor olması lazım baba. Olmuyor mu? Aynen dokunuluyor. Ha, o zaman olmaz. Neyse. Nereye koydum? Tamamdır. Başka ne yapacağım lan ben? Ha, bari şuraya düzelteyim. Tamam, çıksın aga. Ama basınç plakası. Ha tamam, koydum. Bir tane buraya. Bir tane de şuraya. Şükür. Yol diyor. Bir dakika. Şey, şunu şuraya koy. Bak geri geliyor bak. Korkuttu beni. Gel gel. Gel şuraya. Sen bir gelsene şuraya, gel gel. Ya bak burada kedi. Lan bu kediler de beni görünce kaçıyor ha. Lan gelsene. Şu. Gel şuraya. Seni şuraya madene tıkayacağım. Buraya gel, buraya buraya. Makeltoş. Gel patla aga şunu, gel. Gel patla. Ah. Kakanın canını kakanı. Oh. Neredeyse full. Hayatınızda bu kadar kalabalık bir köy gördünüz mü?
Hadi. Ah be, düzelmedi sesim. Neyse, azıcık bağırarak konuşayım daha şey olsun hani. Belki düzelir. Çabuk. Çabuk. Tohum lazım. Orada tavuk görmüş gibi konuşamam. Lan tohum çıktı. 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 Gel. Oh. Gel. Gel kız. <laughs> Neyse. Gelseniz lan. Geliyorum. Oo agam, nasılsın? Geliyorsunuz değil mi lan? Aşağıya tek sıra hadi. Lan teyze, tek sıraydınız ya, gene olsanıza. Güzel. Gel. Lan. Ha tamam arkadaşlar. Gelin buraya, sakın kızarmış tavuk olmayın ama. Hadi. Lan. Gelin buraya işte. Şükür. Oh, şükür yaptım. O şu su madenden yeri olsun. Geç madenleri oraya koymuyorduk değil mi? Şuradan dokunabilsem keşke. Sandığın altına yapsam dokunabilirim.
Şöyle bu arada güzel oldu. Hemen açabileceğim aradan tıklayıp. Orada bu gece görüşlerini game mode'dan almak zorunda kaldım. Ben YouTuber'la bir şey yapmayı bilmiyorum. Komik olarak gece görüşünü almayı. O yüzden böyle yaptım. Yani şu anda aradan dokunabileceğim de tam ayarlamam lazım ve işte dokundum. Aa, hemen şunları alayım da. Güzel. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Vallahi bu videoda pek bir şey yapmadım ama artık kusura bakmayın lütfen. Neyse. Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve sesim kısıldığı için kusura bakmayın lütfen. Bay bay.